Merhaba arkadaşlar, benim ismim Musa, videoma hoş geldiniz. Bugün size biliyorsunuz 15 Mayıs'ta WhatsApp'ın belirlediği bir süre vardı. Normalde 15 Ocak'ta bitiyordu ama onu 3 ay boyunca ertelemişti ve o da 15 Mayıs'ta bitiyor. Bundan sonra eğer o WhatsApp sözleşmesini kabul etmeyen kullanıcılar için WhatsApp hesabın askıya alınamayacağını duyurdu. Askıya alınmayacağını. Fakat mesela şöyle düşünün, size bildirim gelecek, mesajlar gelecek ya da fotoğraflar gelecek. Siz onların geldiğini göreceksiniz ama içeriğinin ne olduğu konusunda bir bilgiye sahip olamayacaksınız. Yani içeriği göremeyeceksiniz ya da karşı tarafa mesaj atamayacaksınız. Tamamen psikolojik bir savaş başlatmış gibi WhatsApp. Gerçekten çok akıllı bir şekilde bir yaklaşımda bulunmuş yani. Çünkü insanlar bakacak yani WhatsApp'tan bir mesaj gelmiş ya da bir fotoğraf gelmiş. Bütün merak duyguları uyanacak. Bu şekilde artık WhatsApp'ın sözleşmesini kabul etmek zorunda kalacak yani. Gerçekten psikolojik, sosyolojik bir savaş başlatmış durumda WhatsApp. Bu sürede 3 ay boyunca geçerli olacak. Yani 3 ay boyunca siz bildirimleri görebileceksiniz. İçerikler, işte fotoğrafların geldiğini, mesaj geldiğini görebileceksiniz. Ama karşı tarafa ne mesaj atabileceksiniz ne de o mesajın içeriğini, o fotoğrafın içeriğini görebileceksiniz. WhatsApp böyle bir şey başlatmış. Ama şöyle söyleyeyim size arkadaşlar, benim kendi kanaatim yani bu burada. WhatsApp dışındaki diğer uygulamalar da böyle yani. Bu Bip de böyle. Telegram daha tehlikeli. Uzmanların görüşleri bu şekilde yani. Mesela WhatsApp'ta ucuca şifreleme olduğunu söylüyor. Bunu dile getiriyor. Bunun emniyetini size veriyor ama mesela Telegram'da böyle bir şey de yok yani. Sadece gizli sohbet başlattığınızda Telegram'daki mesajlar gizli kalabiliyor şeklinde bir durum var. Yani mesela ben WhatsApp kullanmaya devam edeceğimi düşünüyorum. Çünkü zaten kullandığımız diğer uygulamalar da ortada arkadaşlar. Yani işte Instagram olsun, Facebook olsun, Messenger olsun, Twitter olsun. Yani burada zaten sizin bütün kişisel verilerinize ulaşabiliyorlar. Yani zaten kişisel verilerimize ulaşma şeklinde şöyle söyleyeyim. WhatsApp'ın yapmak istediği şey şu. Sizin mesela mesajlaşmanızda diyelim ki mesela siz arkadaşlarınızla telefon konusunda, telefona ihtiyacınız konusunda konuşuyorsunuz. Hemen WhatsApp'ın bağlı olduğu şeyler, mesela Facebook, Instagram, o tür yerlerde reklam çıkma şeklinde bir sonuçla karşılaşacaksınız yani. Bundan daha fazlası ne olabilir? Yani bilişim uzmanlarının dediği şekliyle size söyleyeyim. Bazı İşte dolandırıcılar bu kişisel verilere ulaşırsa, yani eğer WhatsApp ulaştığı için diğer farklı hacker grupları ya da dolandırıcı grupları bu verilerinize ulaşırsa sizi dolandırma ihtimalini biraz daha fazlalaşıyor. Ama dediğim gibi yani diğer uygulamalarda da bu mesele geçerli. Ya telefonu hiç kullanmayacaksınız, ya hiçbir uygulamayı kullanmayacaksınız. İşte Facebook, Instagram'ı, Twitter'ı, Messenger'ı kullanmayacaksınız, Telegram'ı kullanmayacaksınız ya da WhatsApp'ı kullanmaya devam edeceksiniz. Hani ben burada WhatsApp'ı kullanmaya devam edeceğim. Kendi görüşüm yani. Onun da nedeni işte herkesin kullanmaya devam edeceğini düşündüğümden dolayı ve çok işlevselliği var. Yani insan mesela konuşunca zorlanmıyor. Alışkanlık haline gelmişti yani bir de bu şekilde. Ondan dolayı arkadaşlar WhatsApp bakalım bundan sonraki süreçte yine kararını değiştirecek mi? İşte 15 Mayıs'ta başlayacak bu süreç. Ondan sonra 3 aylık bir süreç olacak. 3 aydan sonra da hesabın silinmesi şeklinde bir karar almış. Bakalım. Önceden de hesabı sileceğini söylemişti ama şu an farklı bir karar aldı. O zaman bakalım ne olacak. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Allah'a emanet.